İbrahim Yolalan, Köroğlu geçmiyor mu buralardan? on bir. Düşman kime güvenir? Dağlardan çıkarken. Ayaklarını, pazularını, koşumlarını siyahtar mengenelerden alıp koşmak ister. Bozar her nispeti. Yaprak yaprak ile ölçülür, gece mor ile yaprak deyince yüzü sarkar düşmanın. Bir şarkıda kaç es olur? Türkü mü demeliydim? Yürüyor, yürüyor, birikmiyor yol, düşmüyor düşman. Daha kalabalık şimdi. Merdiven başlarında beklenen yağmur, ırmağa bakan pencereler, çizmeler, sabahlar, iftarlar. Daha kalabalık. Söz gidip gelmiyor, gidip gelmiyor. Düşman kime güvenip çıktıysa dağlardan kan kurumaya duruyor. Suyun gaddar akışını bir kambur görüyor. Herkesten önce tozu siliniyor, çotak çıkmazında yiten nefesin. Hey, hey, yine de hey, hey! Düşman kelimelerin boşluğundan ürküyor. on iki. Düşman kelimelerin boşluğundan ürküyor. yirmi bir. Gölgede ölçüsüz kanar kelimeler kanar. yirmi altı. Neden bazı kelimeler bazı şairlerin malı oluyormuş? yirmi yedi. Tiyatrosu olmayan bir milletin tiyatroda geleneği mi olurmuş? otuz altı. Gök görülmüyor kuş izinden, kuş mu vurmak gerek? otuz sekiz. Her gün biraz daha keçeleşiyor ağzımız. kırk dokuz. Unuttuk gelecek köhne baharı. elli yedi. Gece olunca yüzü dökülüyor eşyanın. elli yedi. Niye ardımı değil de yakamı topluyor devlet? elli dokuz. Kimsenin tarafı değilim. altmış iki. Denizimiz yok ama bizim de üstümüzden geçti martılar. altmış altı. Nizam çürüyüp su paslanınca hakkı tebliğ için divan kurdu tilkiler.